Ha?
Tamam. Şeyden başlatıyorsun değil mi kanka görevi? Bu ne lan?
Lan bu kim? Bunu vuracağım.
Ha uçan buradaymış lan zaten. Ben de çok uzak bir zannettim.
Oğlum burada uzaylı var lan.
Oğlum oyun bize 3 tane araba koymuş lan. Aa oyuna bak.
Nasıl lan?
Vallahi araba varmış oğlum hemen yanınızda. Bak ben aldım.
Ne arabası o?
Bende niye yok?
Ya da bizim arabalarımızı verdi.
Oğlum en sağda lan sağınızda.
Aa. Gel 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 Ahmet gel burada bak.
Beni polis kovalıyor.
Ya.
Neyse kanka boş ver.
Ay.
Ya.
Boş ver, davet edeceksin ya enayinin parası gidecek.
Dur ben ona hemen.
Bir dakika lan, beni niye polis kovalıyor?
Ne işte oğlum değil mi? Hepimizi birlikte kovalıyor işte.
Aa yok lan, ben adam vurdum. Ben hak ettim.
Tamam ben kurtuldum polisten. Kan davet attığı zaman ben polis kovalıyorken kaç para veriyorum?
Kaç yıldızın var?
Ha?
Kaç yıldızın var?
3.
Tamam sen bir bana 150 dolar versen
600.
600'ü ben şeyden de ödedim.
yeter.
Lester'a da ödedim.
Tamam, Lester direkt alacak zaten kral.
Tamam Ahmet götür o zaman kardeşim, ne yapayım amına.
Ah.
Polise gideceksin diyeceksin abi bana bir iki fırt sok. O diyecek kardeşim tabii amına.
Yani arkadaşlar lütfen yanlış anlamayın. Kaan'ın birazcık da Azerisi olduğundan dolayı sok yani meyve suyu diyor.
Ha videoda mıyız?
<laughs>
<laughs>
Sen de karşı evden konuşuyor şerefsiz.
Abi şeyde yan odaya geçmiş. Ulan bunlar beni duyar mı acaba ya? Vallahi yapıyor.
Bir osuruyor değil mi oradan sonra? <laughs>
Ahmet ne aptal ya valla.
Yani ya çocuk daha uçak kullanamıyor.
Geri zekalı daha.
Oğlum ayıp ediyorsunuz lan.
Ha tamam geldi.
Vallahi ayıp ediyorsunuz lan.
Ahmetciğim nasılsın?
Ne yapıyorsun abi? Piç.
Ayıp ediyorsunuz vallahi ya. Ben tamam ya. Siz ne haliniz varsa görün şerefsizlikler.
Atla lan uçaktan.
Atarım ben onu. Nerede o? Öne geçmiş. Niye öndesin lan? İn lan aşağı.
Ya ben atlarım lan, sen bir şeysin.
Kanka. Atladı mı?
Atla atla. Atla havada sana bir çarpayım amına koyayım atla.
<laughs> Hadi götün.
Atlarım bak.
Götün yiyorsa.
Kim yiyorsan lan.
Bir dahaki görevi alma.
Atlasana, niye atlamıyor?
Çok basit.
Ben kanka
Ya kamikaze yapasım var bu uçakla ya.
tarete geçeyim mi?
Ya olabilir.
Dur.
Kanka şununla bir kere kamikaze yapabilir miyim ya?
Hayır.
<laughs> Neden?
Çünkü içinde biz de varız. <laughs>
Kanka çok iyi. Aaaa!
Sorun.
Yaptım.
Lan lan ne yapıyorsun? Kalk.
Vallahi yaptım.
Kalk.
Ama patlamıyor.
Kalk. Allah'ını seversen kalk.
Tarıta geçtim.
Kalk dedim mi kalkacaksın.
Dalgayla konuşma.
Lan.
Kalk. Kalk.
Tarıta geçtim.
<laughs> Nereye geçti?
Tarete geçti. Ahmet niye tarete geçiyorsun ya?
Sonra nasıl niye geçiyorum?
İn lan taretten.
Onun.
Sana ne lan? Babanın uçağı mı?
Ya ne demek sana ne? İner döverim seni, atarım ha.
Babanın uçağı mı?
Evet.
Babanın uçağı mı?
Evet babasıyım.
Babanın am.
Onun uçağı.
Senin baban am.
<laughs> Babam değil. Şeyim böyle ha.
Senin baban zengin, ne yapayım ama?
Ya atlayasım geldi he.
Ben neyi patlattım lan? Çiftçinin <laughs> ağzına sıçtık. Nereye gitmemiz lazım bizim?
Ya kalk ya bu. Şunu vur ya.
Kaan. Ben iniyorum. Dalga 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 dalga.
Oğlum bir şey. Aa bu ne?
Berk atla arkama Berk.
Atlıyorum.
Lan oğlum.
Ahmet çıkıyoruz. Bak buradan çıkış kahve.
Aa.
Ne oldu şimdi?
Atla, biriniz atlasın hadi hızlı.
Ahmet sen gelirsin bir şeyle ya hadi.
Bir tane daha motor var. Bir tane daha arkada bir tane daha motor var.
Ahmet motoru al gel.
Ya siz ne embesil insansınız.
<laughs>
Oh shit. Aa gizli yapalım mı bunu? Allah rızası için.
Nasıl gizli yapacağız?
Susturucu silah değil mi bu? Aha.
Susturuculu bende var mı? Yok.
Bende var. Şurada biri var sağda. Görmüyorum şu an onu. Çaldan dolayı. İndir tamam.
Ben halledeceğim. Gelmesenize ben vallahi hallederim. Bak yakalanacağız şimdi bak.
Tamam tamam ben bak buradayım. Çalayım. Ahmet ses çıkarma. Ses çıkarma diyorum piç. Şiti yap.
Dur bir dakika benim. SMG MK2. Şey mi?
Bak süspansiyon yazmayanı kullanma.
Süspansiyon yazmayanı kullanmıyor.
Kaan arka kapıda biri var, ben onu halletmeye gidiyorum.
Şey füze olur mu?
Ahmet. Daha içine sokar sıkarım.
Süspansiyon yok kanka bende. Ben levyeyle gireceğim adamlara. Karbine var.
Ya nereden gördün ya?
Tamamdır. Tamam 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 tamam.
Oh be çok keyifli. Allah çarpsın.
Tamam. Ahmet diğer taraftan, diğer taraftan, diğer taraftan.
Aa, eve gir eve. Lan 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 lan. Araba geldi.
Takım bekliyoruz.
Tamam koş.
Bana sıkıyor.
Takım bekliyor. Takım bekle diyor.
Koş.
Hızlı gelin.
Gel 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 gel.
Koşuyorum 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 koşuyorum.
Gel ön kapıya gel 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 gel.
Çok yavaş oğlum benim çar.
Hangi araba?
Niye koşmuyor hadi. Hı.
Gel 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 gel. İçeride adam vardır büyük ihtimalle.
Aa.
Ne oluyor lan?
Ananı satayım, bu ne böyle?
Bu ne oğlum?
Herkes halledin ondan sonra, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ha burada yeşil bir şey var.
Al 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 al.
Aldım onu.
Tamam, paketleri alacağız.
Alabildim mi?
İçeride Ahmet. Dikkat.
Tamam gidiyorum ben.
Hallettim.
Aldım. Buradan bir şey daha aldım.
Tamam, herkes kutu arayacağız.
Aldık aldık, her şeyi aldık.
Tamamdır, gidiyoruz.
Şu arabaya abi.
Aldık mı?
Gel.
Yo hala gösteriyor.
Gel gel.
Bin Ahmet, bin. Gel Ahmet.
Geliyorum.
Gel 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 dolaş.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bir mantık bir dakika sadece. Bu oyunu yapanlara sesleniyorum. Bu kadar az adam dışarıdayken bu kadar fazla adam neden içeride ama?
Demek ki içeride önemli bir şey var.
Dışarıda fazla adam vardı bu arada, hallettik sadece.
Evet.
Hayır silah sesi duymadım ya bana öyle geldi herhalde. Tamam neyse bir şey olmaz.
Hocam ben niye FPS'e geçiyorum ya? Bok gibi bir şey yapmışlar.
Lan birisi...
O ne lan?
Tövbe tövbe.
Ne oluyor lan?
Lan jet var.
Lan kaçın lan.
Ananı avradını.
Tamam abi patladı, Allah çarpsın patladı ya.
Kaan yavaşlama. Arabada bomba var.
Ananı sikeyim, bilmiyordum.
<laughs> Ahmet.
Nasıl yani?
Sabun.
Yavaşlamamam mı lazım?
Evet.
Evet.
Sıkalım mı öndekilere?
Herkese.
Yok ya canı böyle şey yap sen, otur amına. Hatta aç.
<laughs> Olur diye piçe bak.
Olur. <laughs> Tamam ben sıkıyorum. Ama bende... Ha bende silah yok.
O ne oğlum?
Mikro var bende.
Ahmet her şey olur.
Ahmet. Koyayım.
Ana! <laughs> Lan!
Yok canım, yavaşlamadım yavaşlamadım.
Lan kapat!
Ama artık dön.
Allah!
Allah Allah. Ya.
Oğlum bu nasıl görev?
Neler patlıyor neler. Ya abi önüme çıkan adamların anasını
Oğlum arabayı çaldık diye mi laf ediyor? Oğlum <laughs> eski titreye titreye.
çok titriyor, ben süremiyorum.
<laughs>
Bu nasıl bir kamera açısı?
Ya yemin ederim belli bir noktaya kadar görebiliyorum ya. Adamı göremiyorum, arkamdaki adamı göremiyorum.
FPS'te misin sen?
Kanka FPS atıyor.
Yo, nasıl yani?
Ya kapı yandan açılıyor ya.
He.
İstesem de istemesem de FPS atıyor kral yani.
Ya oğlum benim silahım çok kötü sıkmıyor. Hiç adama gelmiyor ya.
Lan sık sadece dene.
Bu ne lan? Ha,
Aha vurdum.
Aha yardım geldi Allah'ım.
yardım geldi. İşte geliyor. Önümü göremiyorum. Tamam, önümü göremiyorum, bırak.
Aa yukarıda. Lan, yukarıda uçak var, sıkayım mı?
Oh shit. Ahmet önümüz.
Ha bizim uçak, ben de ona vuruyorum.
Geri zekalı Ahmet.
Ahmet'in max faydası ya.
Ya niye öyle diyorsunuz oğlum? Adamların tekerini patlattım az önce. Oğlum ben de yana geçmem lazım aslında, biliyor musun? Ben öne ama olmuyor ki, bir tane var.
Ahmet sen arkayı görebiliyorsun değil mi?
Evet.
Sık. Ben göremiyorum çünkü FPS'e geçince.
Orası çok güzel.
Tamam.
Bak durayım, yana geç.
Kanka yok yok. Yok hiç değil, riske atmayalım. Oğlum bir durmadı.
Sen hiç yavaşlama. Kardeşim.
Önümüz önümüz. Ben
Kanka ben maksimum bak şurayı tarayabiliyorum.
Tamam ben vurdum.
göremiyorum ki nereye taradığını, ekran sallanıyorum.
Tamam ben sadece öne sıkıyorum o zaman, tamam mı? Yolumuza sıkıyorum.
Öne mi tarıyorsun? Sen yanımdaki kim benim amına?
Ben.
Yanımdaki... Ya. Kanka bu araba jeti halletti galiba. Halletmemiş. Ah.
Ulan vuramıyoruz ki titreye titreye.
Oğlum bence bizim uçak atıyor bu roketleri onlara he.
Ne oluyor?
Ya oğlum bize niye atıyor bu uçak?
Bize atmıyor, bize atmıyor.
Kanka yanımıza uçak bak.
Bize atsa sabahtan beri değerdi bize.
Gel Ahmet. Allah'ım sonunda be.
Oradan değilmiş.
Sen o adamı çarpmadın mı lan?
Bilmiyorum.
Of be.
Artık onu bile bilmiyorum.
Aferin.
Aferin de kestirmeden gidiyor.
Ha şey bu suyun içine girecek zannettim.
Sen de yani Ahmet.
Ne kızıyorsun lan? Ben bu oyunu sizin kadar oynamadım lan.
Sanki biz doğuştan biliyoruz ya.
Bilmiyorum buraları. Kaç senedir oynuyorsun?
2. Yok lan ne?
Sen kaç senedir oynuyorsun Kaan?
3 senedir vardır ya. Çünkü.
13 senedir oynuyorum ben.
Kaç?
Ebenin at da biraz ölçülü at. Ziya yani. Oyun 10 senelik piç.
Ne yapıyor?
Araba değiştirmeyi düşünecek. <laughs> Ay, arabayı ezecekmiş manyak ya.
<laughs>
Hocam görev.
Lan yeter! Buradan sıkamıyorum artık hiçbir yere.
<laughs>
Hocam yandan koyayım. Aha şunun üstüne atlar mıyım? Ya.
Ya Kaan Allah aşkına sağ salim görev bitirebilir miyiz canım lütfen?
Yapıyorsunuz düzgün araba yapın ya. Adamlar götümüze namluyu sokmuş, tarıyor. Hala sağ salim diyor bana.
Yani.
Makas atamıyorum. Araba çok kötü. Sevmedim ben bu arabayı.
Araba mı kalmış Kaan?
Aa ben de sıkabiliyormuşum.
<laughs>
Kaan araba mı kalmış sanki ben arabayı <laughs> Araba mı kaldı? <laughs> Arabanın önüne bir baksana.
Kaan'ın sıkabildiğini yeni fark etmesi. <laughs>
Ama ben o sıra F 160'tan kaçıyordum.
Ama kanka sıkamazdın ki zaten. Kanka sıkamazdın ki zaten. O kadar çok titriyordu ki. O kadar çok titriyordu ki.
Yani kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ben artık sıkıldım, bomba atıyorum arkaya. <laughs> Diyorum biri patlar yine.
Kaan bence yanımızda patlatan buydu.
Biri patlar diyorum ben. <laughs> Bak inip yürüyeceğim şimdi, deli etme beni, yüzümü çarp.
İn lan.
Street.
<laughs> Salaklar amına. Allah. Oğlum videonun sahibi o değil mi?
Bana ne amına.
Oğlum benden uzaylı silahımı almışlar.
<laughs> Oy ne güzel girdim lan buraya.
Lan.
Videoda çok şey kaçırdım Berk. Orada çok güzel bir hareket yaptı.
Ya bir drift atmıştır en fazla. Başka ne olabilir ki?
Yo. Öyle bir şey yap.
Sana boydan girdi o zaman yani.
Yo.
Ağlayın.
Ben de bilmiyorum.
Oyun niye dondu? Ha.
Bitti çünkü. Ya ne güzel çay içecektim ben ya. Kimyasal reaksiyona giren çay mı olur?
Jackson.
Ya benim acil şu oyunda para yapmam lazım ya. Oğlum para atma var mı bu oyunda? Yere falan.
Var.
E niye atmıyorsunuz salaklar bana?
Piçlik.
Salak mı? Şu saatten sonra sence atar mıyım?
Sal. Yani.